Merhaba.
Biz geldik.
Aa, hoş geldiniz. Toplantı odasına geçelim mi?
Olur tabii.
Bir saniye. Buyurun. Soldan buyurun. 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 Evet, sıra size geldi. Heyecanlısınız.
Aman Ayşegül Hanım, heyecan ne demek? Siz aradığınızdan beri bizim ayaklarımız yere basmıyor. Yani bildiğiniz kanatlandık uçuyoruz.
Hatta dün akşam isim bile seçtik. İsmini değiştirebiliyoruz değil mi bu arada?
Evet, evlat edinmeden sonra olabilir ama biz tasvip etmiyoruz. Çocuk için hem kafa karıştırıcı hem travmatik olabiliyor.
Tamam sorun yok. Sağlıklı olsun da değil mi hayatım?
Tabii canım öyle. Çocuğumuz iyi olsun, sağlıklı olsun. Bir de birbirimizi sevelim, o bize yeter.
Evet, çocuğumuz burada. Siz bakın bir değerlendirin, inceleyin. Eğer biz bu çocuğu istemiyoruz derseniz...
İki çocuk daha görme hakkımız vardı değil mi? Öyle söylemiştiniz.
Evet ama bu sizin için eksi puan olur. Yani yeri gelmişken hatırlatayım. Buyurun.
Çok tatlı. Çok masum bakıyor.
Oğlumuz bir yıldır yuvada. Baba yok. Anne uyuşturucu bağımlısı. Çocuğu evde bırakıp günlerce ortadan kayboluyormuş. Dodo'ya komşular sahip çıkıyormuş. Şikayet üzerine koruma altına alınmış. Yoğun bir ihmale maruz kaldığı için biraz içine kapanık bir çocuktur ancak sevgi bağına çok açık.
Yazık. Annesi gaddarın tekiymiş. Nasıl insanlar var böyle ya?
Ona senin gibi bir anne lazım hayatım. Tamam Ayşegül Hanım, biz Dodo'nun ailesi olmak istiyoruz. Allah'ın izniyle oğlumuzu sizden istiyoruz.
Yani oğlumuz da sizi isterse neden olmasın? Hiçbir engelimiz yok.
Peki ne zaman görebiliriz?
Ben şimdi Umut Evi müdürünü arayacağım. Bugün ilk görüşmeyi yapabiliriz bence.
Gerçekten mi?
Harika.
Süper.